Artık gibi geliyor.
Selamünaleyküm.
Merhaba Salim emmi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi misiniz?
Biz sen nasıl helva yapıyorsun? Biz onu bakmaya geldik. Bize bunu göstereceksin.
10 saat karıştırıyorum, göstereceğim.
Gelin bakayım. Hadi, buyurun efendim.
Ne kadar zor bunu yapması be. Ne kadar zor be. Oraya gösterir de ben onlara helva yapsam ya.
Amca kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu yaptığın ne senin?
Bu yaptığım ceviz helvası, ceviz.
Ceviz helvası.
Evet.
Biz bunu bayramlarda bu yediğimiz bir helvamız var. Ceviz helvası. Pekmezle yapılıyor. O helva değil mi?
Evet. Cevizle pekmez.
Bize bunu nasıl yaptığını bir anlatır mısın?
Efendim şimdi evvela şu pekmezi koyuyorum bak. O kazana.
Ne pekmezi bu?
Armut pekmezi, sede.
Evet.
Sede armut pekmezi, mağaza, suluca.
Evet.
Bu kazana koyuyorum.
Evet.
Ondan sonra ateşe koyuyorum. Altını hafif yakıyorum. 4 saat karıştırıyorum.
4 saat.
4 saat ateş sıcakta.
Ateşin üzerine karışıyor.
Ondan sonra çok yakarsan altını yanıyor. Daha yenmiyor.
Evet.
Hemen yanıyor. Ondan sonra indiriyorum.
Evet.
Ondan sonra dışarı
Malzemesi ne bunun?
malzemesi ceviz, bir de yumurtanın ağı, akı.
Evet. Yumurtanın akı. Evet. Başka?
Başka altına iki odun koyuyorum.
Peki bu ne Salim amca?
Onu kıylağına ekiyorum.
O ne o ne?
O misir unu, misir.
Orada şu.
Beyaz misir.
Mısır unu.
He.
Bunu da buna karıştırıyor musun?
He.
Bunu içine mi karıştırıyorsun?
Kılağına da karıştırıyorum, içine de bir hafif atıyorum.
Evet. Başka malzemesi ne?
He. Başka yok daha.
Ceviz.
Ceviz katıyorum.
Cevizi ne zaman katıyorsun?
Şimdi az sonra katacağım. Evvela onu söyleyeyim.
Hı.
Şimdi altına iki odun koyuyorum. Bir saat orada karıştırıyorum. Orada soğuyor.
Peki bu odunla mı pişecek?
Odunuyla pişiyor.
Başka ateşte pişse olmaz mı?
Başka taşta pişsen yanar bu oğlu mu?
Olmaz değil mi?
Baksana şu. Olmaz.
Yani odun ateşiyle olacak.
İlla ki odun kütük olacak. Köz bak. Bak arkada köz. Ondan sonra 4 saatte burada karıştırıyorum. 4 saat. Bakıyorum, kurtarıyorum. Elimi vuruyorum şöyle yapışırsa. Yapışırsa yine karıştırıyorum. Yapışmazsa karacağım.
Eline yapışmayana kadar karıştır.
Heh, eline yapışmayan kadar karacaksın. Karıştıracaksın.
Ya Salim amca biz çok merak ettik bunu ya.
Ha.
Biz bunu senin sattığın yerlerde görüyorduk da böyle kolay kolay zannediyorduk yani.
Siz yapamazsınız bunu. 10 saat yapamazsınız.
Biz yapamayız canım, sen usta işi bu.
10 saat karışıyorum. Var az daha. Erdoğan. Çabuk geçsene oğlum.
Salim amca yoruldun herhalde.
Çok yoruldum ya. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Zor bunu yapması. Çok zor. Kolay olsa herkes yapar. Herkes yapar kolay olsa.
Erdoğan gelsene buraya.
Burada bir şey yok ya. Sivri bir şey yok.
Salim amca bizim kameramanı da azıcık doyuralım.
Ocağından açsın.
Ya çocuğa sen.
Ocağından aç lan.
Sinir etme.
Tak. Tak tak.
Salim amca Maraş dondurması gibi bu ya.
Maraton dolması gibi ha.
Maraş dondurması, Maraş dondurması. Yapışıyor.
Eline sağlık. Vallahi çok mükemmel olmuş. Gerçekten.
Allah'ım ya.
Vallahi.
Ne iyi olmuş be. Sen de bu.
Salim amca şimdi helvayı yaptık.
Yaptık.
Bunu ne kadar sürede nasıl yapıyorsun?
8 saat, 10 saat
Yani 8-10 saat arasında bir uğraştan sonra.
bitiyor ha. Uğraştıktan sonra karıştırıyorum. 8-10 saat karıştırıyorum. Ondan sonra karıyor. Cevizini katıyor, yumurtasını katıyor.
Şimdi sen sabahleyin bana saat 8'de, 8-9 sıralardaydı işte, 8'de.
Heh.
Saat 8'de başladığını söyledin.
He, 8'de başladı.
Bana geldin 8'de başladığını söyledin.
Sen şimdi, he. Tabii.
Sen 8'den yani şu saate kadar, şu an saat kaç? Saat 4.30.
He.
Yani saat 8'den 4.30'a kadar devam
4.30'dan almaya çalıştım.
çalıştın.
Tabii.
Bunun tarifini bir anlatır mısın bana?
Efendim onu tabii bekmeze o kazana koyuyoruz.
Önce malzemelerini say.
Onca malzemeleri bekmez. Ceviz, yumurtanın beyazı.
Bir de mısır unu var.
Ha, bir de beyaz mısır unu var.
Evet.
Ha, beyazını
Kaç kilo helva oluyor bu?
40 kilo.
40 kilo.
30 kilo bekmezden 40 kilo.
40 kilo helva çıkarıyorsun.
Ha, 30 kilo bekmez, 30 kilo işte bu.
150 tane de yumurta kırıyorsun.
150 de yumurta kırıyoruz.
O yumurtanın beyazını çıkarıyorsun.
Beyazını çıkarıyor.
Beyazıyla yapıyorsun tabii.
Beyazıyla yapıyoruz. 5 saat karıştırıyoruz. 5 saat sonra yine aynı indiriyoruz. Yapışırsa yine karıştırıyoruz.
Evet.
Yapışmazsa indiriyoruz. Karmaya başlıyoruz. Cevizini, ununu katıyoruz. Tekneye de döküyoruz yani.
Döküyorsun.
Döküyor diyelim.
Ondan sonra şehre götürüyorsun.
Ondan şehre götürüyoruz bayram günü.
Bayramda
Bayram günü ey! Karıcı da öyle demeyeyim ya, öyle diyeyim ya bazı rahatsızlar.
evet. Ondan sonra
Ondan sonra bayrama götürüyoruz.
bayramda
Bayramda kesmeyle baş edemiyorum.
ya satmayla baş edemiyorsun.
Satmayla baş edemiyorum.
Yani yarım saatte veya bir saatte satılıp bitiyor değil mi?
Bitiriyorum. Öyle bir tekne diyor ki 3 tekne.
Zaten ben çocukluğumda <laughs> ya sizin helvalarınızı ben çok yedim.
13 yaşından beri yapıyorum.
Bayramlarda en çok bizim ilgimizi çeken o ceviz helvalarıydı.
<clears throat> He.
Onun tatları halen damaklarımızda hala.
13 yaşından beri yapıyorum.
Ya şu anda da <laughs> tabii yedik yine bak. Elinize sağlık.
Bak,
Çok çok güzel olmuştu.
sağ ol.
Aynı çocukluğumuza geri döndük. <laughs> Adeta.
Sağ ol, sağ ol.
Peki Salim amca bu işi nerede öğrendin? Ya bu helva yapmayı nerede öğrendin?
Babam yapıyordu.
Babandan kalma.
Babamdan kalma.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Ben 72 yaşındayım.
72 yaşındasın. Peki kaç yaşında yani kaç yıl, 55 senedir yapıyorsun.
55 yaşın, 55 senedir yapıyorum.
Babandan öğrendin.
Babamdan öğrendim.
Peki sen çocuklarına merak ediyor musun bu işi?
Daha yok, çocuklar merak etmiyor.
Merak etmiyor değil mi?
Yok.
Yani bu eski adetlerimiz,
Tabii alışkanlık. Duramıyoruz.
ya bunlar şimdi gitti.
Yapma diyorlar.
Gitti değil mi Salim amca?
Bitti tabii.
Bitiyor değil mi?
Bitiyor artık ömür bitiyor.
Yani senden sonra bunu bu memlekette yani bu Aybastı'da bunu yapacak kimse yok.
Hiç kimse yok.
Yok değil mi?
Yapan olmaz.
Ya şu an tek sensin.
Çok zor. Tek ben varım.
Tek sen kaldın.
He.
İşte.
Ya seninle beraber bu ceviz helvası artık tarihe karışmış oluyor değil mi?
İstanbul'a bile gönderdim.
İstanbul'a gönderiyorsun. Başka şehirlere de biliyoruz.
Orada da sat.
Onları da biliyoruz.
Biliyoruz da biliyor da İstanbul'da bile satılıyor.
Gönderdin. Peki bundan sonraki bayramlarda yapmayı düşünüyor musun? Allah ömür verirse.
Allah canım sağ derse yaparım.
Yapacaksın. Çok zor bir uğraş değil mi?
He. Çok zor uğraştım.
10 saatlik bir uğraş evet.
10 saat görüyorsun daha zor karışıyor.
Onu gözlerimizle gördük.
Tabii gözlerinden gördüm.
Biz sana o yapılma sırasında bir şey sorduk. Bunu diğer ateşlerde ya makinelerle falan yapmayı düşünsen olmuyor değil mi?
Olmuyor. Yanıyor hemen pekmez yanar.
Ya insan gücüyle yapılması şart.
Ha, insan gücüne mecbur zaten.
Başka türlü olmuyor.
Başka türlü olmuyor.
Yani ölüp ki kalan biliyorsun.
Karısı güzellere havlasa diye. Sat.
Bak. Evet, ben alıyor mu lan ya? Almıyor, hayır, hani? Kaç lira veriyorsun Helvacı abi?
1 milyon, 1 milyon.
800, 800.
Tamam, 1 milyon.
He?
Bir ekmek parası bırak.
<clears throat> Bir ekmek parası bırak ha? Hadi hayırlı işler.
Yapılışı nasıl Salim amca? Aydın Bey, ne zamandan beri alıyorsun helvayı? Kaç?
Vallahi ben birine verdiğim bile alıyorum ama Salim amca herhalde rahmetli olacak. Çok yaşlandı. Onun için son bir helvasını alalım dedik. Herhalde bu son olacak.
Bayramdan bayrama yapıyoruz zaten. Bayramdan bayrama güzel helvasından alıyor. Tat yok yani.
Bu gelenek bitecek diye bir görüntü olmuş herhalde. Öyle bir şey yok mu?
Yok olmaz. Ceviz helvası meşhur zaten. Hı.
Kaç yıldır yapılıyor bu?
50 yıl Salim'im 50 yıldan beri yapar yani.
Anlat sen. Bir ceviz helvası yedin mi?
Aldık, çok aldık yani. Bayramdan bayrama bir kilo bir kilo alıp götürüyoruz evlere yani. Yani çok çocuk beğeniyor yani, iyi.
Çok güzel.
Çok güzel yani. Yani meşhur yani ceviz helvası. Evet.
Vallahi 1 milyon. 1 milyon.
Abi milyon vereyim, bu bana arkadaş olduğu için.
He. 1 milyon.